Buzlar eriyor, okyanus suları yükseliyor, yer yer bazı adalar sular altında kalıyor, sel felaketleri artıyor, çekirge istilaları baş gösteriyor ve elbette pek çok hayvan türü yok olmanın eşiğine geliyor.
Ancak işin daha kötü yanı kutup ayılarının kendi türlerini yemeye başlayacak kadar çaresiz bir durumda olması. Kimi kendi yavrularını yerken kimi de diğer kutup ayılarından zayıf olanını yakalayıp öldürüyor ve bu şekilde hayatta kalmaya çalışıyor. Hazırsanız başlıyoruz.
Dünya kırmızı alarm veriyor. Bir yandan koronavirüs salgını ile uğraştığımız bu günlerde dünyayı bekleyen bir başka büyük tehlike daha var. Özellikle de küresel ısınmanın çok daha agresif bir şekilde etkisini göstermeye başlamasıyla birlikte buzulların iyice inceldiği ortaya çıktı. Grönland'daki erimenin artık geri dönülmez bir noktaya geldiği görülüyor. Bölgeye yağan karın adanın sahip olduğu buz kütlesindeki erimeyi telafi edilemeyeceği anlaşıldı. İşin daha da kötüsü sıcaklık artışları dursa bile buzulların erimeye devam edecek olması. Bilim insanları bu erimeyi bir örnekle açıklıyor. 2019 yılında Avrupa'yı vuran sıcak dalgasının etkileri Grönland'da öyle sert hissedildi ki 5 gün içinde adadaki buz tabakası 55 milyar ton su kaybetti. Diğer yandan kutup ayıları ile ilgili gelen son haberler yürekleri burkuyor. Küresel ısınmanın giderek artmasıyla birlikte avlanmakta zorlanan bu canlılar birer birer yamyama dönüşüyor. Genel olarak fok balıkları ile beslenen ve ince buz tabakası üzerinde avını yakalayan kutup ayılarının bu buz tabakalarının erimesinin ardından günlerce yiyecek aradığı, bulamadığı ve zayıf düşüp ölmeye başladığı dikkat çekiyor.
Bu videoyu Kur'an-ı Kerim'den bir ayet ile kapatmak istiyorum. Enbiya suresinde Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Her nefis ölümü tadacaktır. Biz sizleri şer ve hayırla sınayarak deneriz ve bize döndürüleceksiniz.